Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma video hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz bu minişleri açacağız. Ve biliyorsunuz ki artık kanalımın adı LPS Beyaz Çikolata. Arkadaşlar bakıyorum. Hep böyle koymak istediğim şeyler var. Adlar var mesela. Bir bakıyorum. Of, hep koymak istediğim adlar var ya. Çok küçük. Yani gördüğünüz üzere bunu açacağız sizinle birlikte, çok güzel. Şimdi arkadaşlar ben bir kamerayı bir şöyle yapacağım izninizle. Şöyle birazcık. Evet. Şimdi devam edebiliriz. Bu benim yani ilk miniş açılışım diyebiliriz. Yani ben hariç, ben bunu daha yeni açıldım. Hemen muzumu da şuradan alayım. Böyle bunu saymayı. Evet. Burada bakın. Evet, şimdi artık buna geçelim. Bence ben kenara geçeyim en iyisi. Evet arkadaşlar. Sonra diyeceksiniz ki abla sen neden kanalını değiştirdin? PKX'de çok güzel çekiyordun diyeceksiniz. Arkadaşlar ben gene PKX'de çekmeye devam edeceğim. Böyle miniş kanalı açtım diye hemen böyle abla neden PKX'de oynamıyorsun demeyin. Aç. Yani merak etmeyin, PKX'de videoları da gelecek ama en çok miniş videoları gelebilir. Çünkü ben artık minişlere aşık oldum böyle. Yeni yeni böyle başladı bana. Daha bugün aldım bu arada. Sizin için eve geldim. Sonra böyle açıyoruz. Çok heyecanlıyım. Atalım. Hazır. Şimdi ay çok heyecanlıyım. Şöyle arkadaşlar yatırıyorum. Sorun yoksa. Çok güzel arkadaşlar. Evet, içinden hangisinin kartı var hemen bakıyoruz. İnşallah şu istediğimin ya şunun arkadaşlar ya da bunun kartı çıkar. Çok seviyorum. Arkadaşlar ben bunun kutusunu saklayacağım. Belki sonra ileride içine minişlerimi falan da koyarım. Buradan açıyoruz. Bu da böyle kartı. Hadi bakalım, güzel. Aa, Böyle arkadaşlar. Bakayım. Böyle. Şimdi bunu kenara koyduk. Şimdi hadi bakalım hangisi kart çıktı. Aa, ben bunu çok sevmiyordum ama. Neyse arkadaşlar, ben bu arada bu karakteri şey olarak kullanacağım. Öğretmen. Onun videosu da gelecek, merak etmeyin. Bu ikinci seri galiba arkadaşlar. Evet, bakın. Böyle. Ve burada da var. Böyle bakın. Arkadaşım da bundan var, bundan var, bundan var. Galiba tam hatırlıyorsam onda çok ikinci seri yoktu. Bir de şu zürafa var. Ben şu zürafayı çok istiyordum. Bu benimki değil bu arada arkadaşlar. Yani ben Tutu. Arkadaşlar bu arada ismini tanıtmadım. Benim adım Tutu. Evet, bunları açalım. Şimdi bunlara sonra bakarız yine. Evet, çok heyecanlıyım. Ben en iyisi gene gideyim böyle. Evet. İlk önce şu evi açmak istiyorum. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar bu arada ben böyle burası daha iyi ışık alıyor diye buraya geçtim. Ben de artık miniş kanallarına bakıyorum. Miniş alacağım, miniş alacağım, miniş alacağım diyorum. Sonra işte kısmet bugünmüş. Şunu açmayı unuttum. Arkadaşlar çok sıkı. Şöyle makas yanıma almıştım. Üzgünüm minişler, sizi böyle kırmak istemezdim. Bu benim. Şunu şimdi bu burada. Hoş geldin Cincir Efendi. Allah'ım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu kedimiz şey yapmıştı, video yapmıştı. Şimdi böyle bir şey çıktı. Bunu buraya koyuyoruz. Bir de arkadaşlar şu minik eşyalarını da alalım. Hop hop. Çık bakayım oradan. Arkadaşlar bu arada arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Ben arabada demiştim ben şu şapkayı takacağım diye. Şimdi böyle şeyler çıktı. Hemen göstereyim. Hadi çık çık çık. Bunlar çok olmadı sanki. Arkadaşlar bu arada ben Tutu. Üçüncü seridenim. Allah! Düşüyordu. Neyse şimdi diğerlerini Çıkartalım. Ateşimiz de varmış. Güzel. Ateş yakarız. Burada yapacağım arkadaşlar bu arada. Biraz daha miniş alacağım ben. Kadar değil yani. Cime cime. Ne? Arkadaşlar ilk defa miniş açıyorum ve böyle videolar çok kolay açıyorlardı. Ne oluyor be? Ne? Çok güzel, bunun kafası oynamıyor arkadaşlar. Şu benim sevdiğimim. Arkadaşlar ben şimdi bir videoyu durduruyorum ve hemen bunları çıkartıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrar başlattım. Böyle göstereyim. Çok zor açtım yani. Bir iki dakika almış olabilir yani, o kadar uzun sürdü diyebilirim. Böyle göstereyim. Aşağıya. Arkadaşlar gelmişti de. Yani Ginger. Şimdi arkadaşlar bir şu, bu acayip zor açıldı. Bir de bu böyle göstereyim, ateş. Yani arkadaşlar çok zordu. Ben sadece izledim. Bu Queen what oh. Ya. Arkadaşlar burada böyle bunlarla ilgili bir video gelecek. Video fikri için lütfen videoyu beğenir misiniz? Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ama arkadaşlar burada bir sonraki videomda bu üçünün adını bulacağız. Ben bunun adını galiba buldum. Pofuduk koyacağım arkadaşlar. Bunun adını da kar tanesi. Bunun adını da yıldız koyacağım. Sizce nasıl bir videoydu? Videomu sevdiyseniz kanala abone olup ve videoyu like ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.